Merhabalar arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte The Sims dört mükemmel genetik özelliklerine kaldığımız yerden ikinci bölümden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, çok eğlenceli, bomba gibi bir bölüm ile karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Lütfen beğenip yorum atmayı unutmayın. Umarım, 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 umarım gününüz de güzel geçiyordur. Her neyse arkadaşlar, şu an Ruby'miz uyuyor daha, daha saat gecenin dördü. Evet ve e, evimize izinsiz birisi girmiş durumda. Yani gerçekten de ben e, bu simleri bazen çözemiyorum arkadaşlar. Hani canım benim. Anlıyorum seni, depresyondasın ama seni daha tanımıyorum bile. Tanımadığın bir insanın evine niye geliyorsun acaba? Acaba sen temizlikçi misin? Şu anda bunu merak etmiş durumdayım. Ee, öyle bir şey olabilir. Nedense tıklanmıyor şu an bu sime. Neden tıklayamıyorum ben sana? Hey lanet olası pislik. Her neyse. Evet, Ruby'miz uyusun güzelce. Mışıl mışıl. Uyusun bakalım. Evet, hemen zamanımızı hızlandırıyoruz ki sabah olsun arkadaşlar. Bu bölümde inşallah doğuracağız. Bu arada dün, dün diyorum pardon, dün çektim çünkü. Ee, son bölümde, yani birinci bölümde bunları tamamlamıştık. Pek yapacağımız meslekle ilgili pek bir şey yok. Ama yine de acting'ini ilerleteyim diyorum ben. Onun için de uyandan acting yapacağız tabii ki de. Bu arada işi yarın, yani yarın, e, eğleneceğiz bayağı. Her neyse, her neyse, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ee, bu arada üçüncü trimestere girmek üzereymişiz. Daha tabii on saat bir süre var. Güzelce uyu. Sonra yemek ye Ruby'cim. Ee, Ruby'cim, e, şöyle bir şeyimiz var ama biz dün yemek yapmış mıydık? Yapmamış mıydık? Yapmışız. Hemen grab a serving diyelim. Bu arada bu yemek bozuk mu? Dur. Dur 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 dur. Ee, ha yok, bu aç olduğu içinmiş. Hemen şuradan da yemeğin bozuk mu değil mi ona bakalım. Yok, bozuk değilmiş. Neden baktım derseniz bu dolap o kadar kötü ki. Hani buna bakma ihtiyacı hissettim. Neyse neyse, tamam tamam, saçmalamıyorum. Tamam. Tamam. Evet, ye hemen Ruby'ciğim. Bugün e, kulübe ya da bara gidip yeni insanlarla tanışabiliriz. Aslında e, ben şu karakterle çok ilerlemek istiyorum. Onun için bununla bayağı bir iletişimimi ilerleteceğim. Bununla bir date yapabiliriz gibime geliyor ki eğlenceli olur bence. Ama şu an değil, daha çok akşama doğru yapalım bunu. Evet Ruby'cim, hemen cacık yemeğini de yedin. Tuvaletimiz neredeydi? Hemen bir günde unutmuş olmam evi. Oo, Ruby tabağı ilk defa şu an tabak yıkıyor. Alkış. Gerçekten alkış Ruby'cim. Evi bok götürüyor. Neyse, neyse, neyse Ruby, neyse, neyse. Zaten arkadaşlar bu havada dışarı çıkılmaz. Yağmur yağıyor gördüğünüz gibi. Onun için practice, practice <laughs> acting, yani acting çalışalım, biraz pratik yapalım. Bu arada bugün keyfim çok yerinde. Gerçekten de çok iyiyim şu an.
Uh,
Umarım bu şeyim de size yansıyordur.
Wasusa.
Sons Nibi Fa.
Evet, gördüğünüz gibi.
Wanush. Yoyum Bobana.
Tabii ki de bu sahneleri size sürekli sürekli göstermeyeceğim.
Bobana.
Onun için şu anda durduruyorum.
Yoyum. Babano.
Evet arkadaşlar, geri geldim.
Quino. Yoyum Bobana.
Ruby neredeyse üçüncü seviye olmak üzere.
Bobana. Ribadepin.
Pardon, dördüncü seviye olacakmış ama fanı ciddi anlamda düştü.
Yabia. Wanush.
Buradan da diyorum ki ben e, play game, video game yapalım arkadaşlar. Sims Forever, Forever oynayalım.
F R Moi. B G.
Ama ilk başta şu bir dört olsun.
K Yoyum Boban. Bobia.
Tam öyle şey yaparız.
Wasusa. Ya.
Artık bu bölüm ben çocuk olsun istiyorum yani.
Vishu. Latita.
Bir zahmet artık lütfen Ruby'cim.
Molida.
Hani lütfen artık bir eğlence olsun evde. Ben de sıkılıyorum. Evet, bye. Oyna bye. <laughs> Ruby'cim, üzgünüm ama o kadar çocuğun olacak ki büyük ihtimalle. Hani inşallah ilkinde kurtarırsın ki sen de rahatlarsın, biz de rahatlarız. Bakayım sana. Şöyle bir bak bana bakayım. Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim. Evet, bunu fanında şey ettik. Şimdi adamla date'e çıkma vakti. Ask on, ask, uh, create a date diyelim. Hemencecik bir dışarıya adımımızı atalım. Biraz tanışma date olsun. Çok da önemli bir e, olay yok. Bunlardan da işte e, friendly'yi seçelim. Belki biraz şey yaparız. Belli olmaz. Bunu da seçelim. Yok yok, bunu seçmeyelim şu anlık. E, onun dışında ne seçelim? Ana aklıma, aman aklıma da bir şey gelmiyor. Seçecek. Buradan da e, drink seçelim. Food'a gerek yok. E, buradan, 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 buradan neyi seçebiliriz? Başka, başka, başka. Benim kararsızlık seviyesi şu an peki. O ne olacak? Neyse neyse tamam. Yüzmeyeceğiz tabii ki de bu havada. Ee, bari e, bir funny seçeyim. Bari onu yapalım. Her neyse tamam. Ee, şimdi alan olarak nereyi seçelim derseniz. Karaoke bar falan var aslında, oralara gidebiliriz ki hoş olur. Aynen, karaoke bara gidelim. Şurası tatlış duruyor. Buraya gidelim arkadaşlar. Evet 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 geldik yeni lotumuza. Ee, bu arada aşırı derecede yağmur yağıyor şu an. Ee, burada tam da şeyin tepesindeyiz. Ee, ne denir buna? Gökdelenin tepesinde ve karaoke barımıza gelmiş durumdayız. Evet. Ruby ve biz içeri geçelim bakayım. Bakalım. Aynen. Şimdi bir e, şöyle yapalım. Biraz bir tanışalım. Brighton Day diyelim. Sonra buradan e, hemen şuradan, pardon. Nerede o lan? Ha. Ha. Tamam. Buradan da Small Talk'tan Get to Know diyelim. Sonra burada bir karaoke yapabiliriz. Ki bu Bella yapıyor arkadaşlar kendileri.
Ah.
Hoş geldin bebeğim. Biraz sana bir şeyler söyleyelim. Evet, bunu da yapalım. Niye ayağa kalktınız? Şimdi biz ne güzel bir açı yakalamıştık. Ee, Ruby'cim ne oldu acaba? Ruby e, altına da işemiyoruz. Acaba midem mi bulandı? Ha, midesi bulanmış. Aa, Ruby demin kustu sanki. Ya da bana öyle geldi. Çünkü kusmuk kayboldu an itibariyle. Delireceğim. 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 Ayakta konuşun o zaman, <laughs> tamam mı? Bakın bunu yapabilirsiniz rahatlıkla. Bu niye arıyor? Aa, niye arıyorsun? Bilmiyorum niye arıyorsun. Ama çok da önemi yok bizim için. Biz bir karaoke yapalım istiyorum arkadaşlar. Hemen şuradan gelelim. Ee, ve şurada ee, ben karaoke istiyorum. Bu gidebilir mi lütfen? Bakın şimdi arkadaşlar, bunu göndereceğim buradan. Hemen şöyle hilemizi giriyoruz. Evet. Aa, zaten gitti. Tamam, sıkıntı yok. Dur. Dur, biz yapacağız tabii ki de. Country temasını da söyleyelim. V V V V sen de söyleyeceğiz tabii ki de. Bu arada yayın şeyimiz kapalı mı? Hemen ona bakmam gerekiyor ki şey müzikler çıkmasın. Tamamdır, kapalı. Güzel. Evet Ruby. Sahnemizden çekilir misiniz? Ama ben çok güzel bir fotoğraf almak istiyordum. Çekilin buradan. Gidin bayım.
Wabashibi don't grow.
Bu arada ben de karaoke yapmaya bayılırım. Gerçekten de bayılırım.
Lipsana
Şöyle şunu da şöyle bir çekelim arkadaşlar. Hemen fotoğrafımızı da. Evet. Böyle bu M G Ö serilerine biraz daha yayın gibi yapmak istiyorum. Böyle sizle dertleştiğim, konuştuğum vesaire vesaire tarzı bir bölümler olsun istiyorum. Böyle uzun soluklu bakalım. Gittiği kadar gidecek. <laughs> Umarım beğenirsiniz. Hani bir de şu an çok, çok yapacak bir şeyimiz olmadığı için çok şey edemiyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Ha, bununla konuşuyorsunuz. Tamam, anladım. Teşekkür ederim. Burada date'imiz kötü geçecek gibime geliyor. Neyse, en azından bunları yapın. Bir dakika, sizin bir pozunuzu daha istiyorum ben ya. Gerçekten bu, bu, buna ihtiyacım var, üzgünüm. Evet, çek. Evet, teşekkür ederim. Hızlanabilirsiniz. Aa, bunların aralarında ne oluyor ya? Allah Allah. Oh, süper. Şarkımızı da söyledik. Biraz daha social şey yapabiliriz. Hemen buradan ne yapalım? Bunu yapalım. Ya bir bu bir kussun da bir rahatlasın arkadaşlar. Şuradan throw up diyelim. Ha, buradan mı?
He. Aa, şey varmış. Şu an indirim saatiymiş. Tam da içecek içme zamanı. Hadi gel bayım. Tamam buradan. Dur böyle değil ama. Aa, nasıl yapacağız onu? Biz, biz gruptuk. Biz gruptuk. Biz gruptuk. Niye yapamıyorum? Neden yapamıyorum? Neyse sen buraya gel canım. Biz, ben de içsem olur. Çok da önemi yok yani. Gel bayım. Tell funny story de buraya. Tamam mı? Sonra buradan ben bir şeyler içeyim şöyle. Oo çok ucuz. Yarı fiyatına her şey. Süper.
Neba Waba. In a Cleve.
Evet. Bu arada barlarda da benim en çok sevdiğim şey e, barın e, oraya oturmaktır.
Tisa. Panarse.
Yani buraya. Hani gerçekten seviyorum.
Ooh. Wabana.
Çünkü hani sohbet muhabbet de oluyor.
Adiz.
Onun için iyi oluyor.
Rosla. Nagar.
Her neyse.
Huh?
Ask about day diyelim. Seni biraz daha tanıyalım. Ben eminim ki sen bizi hamile bırakacaksın. Ben bundan eminim. Ben kendimden emin olduğum kadar eminim. Senden de. Sen dur bu değil. Ben oyunu oynamayı unuttum herhalde. Bu sekmelerin yeri değişiyor ya, sinirim bozuluyor. Small talk'tan get to know diyelim biraz daha. Ha tamam, bu tamamlanmış. Ha bunlar tamam. Biraz da drinks üzerinden konuşalım o zaman. Tak. Yine aynı yere girdim ya. Neyse bunu şey yapalım. Peki birlikte niye alamıyoruz? Ne diyor? Ha ben yapacakmışım. Ha <laughs> tamam ama bu mümkün görünmüyor, üzgünüm. Biz silly istemiyorum yapmak yalnız. Bu çok saçmaymış. Birazcık da small talk yapalım seninle. Get to know biraz daha deneyelim. Biraz da kendimizi paylaşalım.
Yuska Uphook.
Kendi hakkımızda bilgiler verelim.
Oh, Tinkwell.
Evet şöyle buradan.
Swarcho.
Evet small talk.
Yerba Base.
Sonra bunu da şeydik.
Lisa Sway.
Share interest yap diyor. Hemen buradan da discuss interest diyorum. Bunu da bir de vampirler hakkında bir şeyler yapalım. En azından bu biraz dolsun. Zaten az kaldı dedi. Oo çok kötü işleyeceğiz şu an. Acil işlememiz gerekiyor. Aa, acaba niye bu tuvalete bu kadar toplandınız? Ben işeyeceğim altıma. İşemek üzereyim. Lanet olsun. Gerçekten mi ya? Gerçekten mi? Ben niye işeyemiyorum buraya? Ha yüzücü niye bunlar çıkıyor? Tamam işe. Tamam işe. Ruby işe. Canlarım gider misiniz? Deli misiniz? Altıma yaptım ya. Gerçekten mi ya? Gerçekten inanamıyorum. Of.
Adama bak ya, başka kadınla konuşuyor. Bu ne ya, ben bir şey istemiyorum. Yok, bana, bana şey yapma, istemiyorum ben.
Me.
Şu anda moralim bozuldu.
Larib Essenoi.
Adam bize yüz bile vermeyecek. Biz en güzeli kaçalım arkadaşlar. Aa, bu da işeyecek şimdi. İşesen de rahatlasak. Neyse. Şu end date diyelim de cheerful şekilde bitirelim şu date'i. Lanet olası. Öf, tamam ya, bit. Bit bit bit. Tamam, bu kadar yeterli, teşekkür ederim. Aa, bir tane de gül kazanmışız. Aa, hadi onu da hemen hediye edelim sana ki. Bir şeyimiz olsun en azından. Özür tarzı artık ne derseniz. O nerede ya? E burada olması gerekiyordu. Niye gül elde edemiyorum? Ha, gül envanteri şeyde. Şurada. Evet, hemen. Ha, tıklanmıyor buraya. Tamam, okey. Pardon. Pardon, pardon, pardon. Anca eve gideceğiz. Tamam, eve gidelim. Ruby'cim artık eve gidelim. Yorulduk bayağı. Hamilesin çünkü. Ne yapalım? Evet, Ruby'nin e, sinir arkadaşlar. Şöyle bir fotoğrafımızı da alalım. Hemencecik Ruby'nin e, anlık modu. <laughs> Anlık gerginliği üstünde. Aslında çok utanmış durumda. <clears throat> E tabi ben de olsam ben de utanırdım. Kim utanmaz ki altına işediği <laughs> zaman? Evet, gelmiş bulunmaktayız. Ama Ruby'cim, e, çok da kafana takmanı önermiyorum. Çünkü sen sonuçta hamilesin. Kabul et bunu. Her neyse. E, şuradan bir envanterimizden şu gülü şöyle alalım ki hoş gül değil de bu. İşte çiçek. Neyse işte. Ha, bu şey hediye edilemiyor bu. Ha, bu bize yakışıyormuş. Tam o zaman odamıza şöyle koyalım. Hoş duruyor. Ruby gel buraya bakayım. Gel canım. Bunu değil, bunu değil, bunu değil. Sen yemeğini ye. Bir tıkın şöyle güzelce. Ruby'cim az kaldı, sabret. Evimize para getirecek herkes, tüm köleler doğacak yakında. Sabret Ruby'cim. Sabret. Evet, bu arada arkadaşlar bizim e, varisimiz olmayan insanlar, evet bizim kölemiz, üzgünüm. Bunu e, Ruby biliyor ve Ruby ona göre davranacak. Çünkü bu bir kraliyet sistemi gibi düşünebilirsiniz. Her neyse, bunu da şey ettik. Şimdi duş zamanı, take a shower diyelim. Sonra biraz şey yapabiliriz. Karizma çalışabiliriz. Bu dört zaten, bu yeterli. Karizma seviyemiz daha iki, çok düşük. Onun için bir karizmadan hem karizma çalışalım. Beni aramayın. Ben, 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 ben beni aramanızı istemiyorum. Ben gelmeyeceğim bir yere. İstemiyorum. Çok yorgunum. Gelmek istemiyorum. Evet. Evet Ruby'cim, hemen güzelce bir çalış bakalım. Evet, an itibariyle Ruby tam, e, üçüncü seviye olmak üzere.
Hadi bu adamı ekleyelim buraya. Sonra new post diyelim. Eve geldik. Gayet iyiyiz diyelim. Biraz şey yapalım. Numara yapalım. Sonra sana da mesaj atalım. Bir flirty. Aa, hemen de romantik şey oldu aramızda.
Pliva.
Demek ki çekim var. Bu değil ya. Ha bu. Ha. Benim ne içiriyormuşum onunkini bilmiyorum.
And a Fini.
Anladım. Tamam, sıkıntı yok. Ama bu adam kesinlikle bir dahaki çocuk yapacağımız adam. Tamam, üçüncü seviye oldun, süper. O zaman bir e, işe, hemen işedikten sonra uyuyalım. Çünkü yarın sabah dokuzda işimiz var ve biz bu işi oynayacağız. Ee, nasıl yani? Anlamadım. Ne alaka? Ne alaka ya? Niye uyuyamıyorum ben? Bir dakika ya. Bir dakika, şu an bunu şey yapmam gerekiyor. Niye uyuyamıyoruz? Hey. Uyusana. Şöyle hemen bunun şeyini yapalım, çevirisini. Ha, çok gürültülü diyor. Nereden gürültü geliyor? Ben niye duymuyorum? Bir yerden geliyor herhalde. Buradan değil. E hani? Hadi bir kapıları mı kıralım? Ne yapalım? Ondan ötürü mü oluyor? Ha evet. Komşular ses yapıyor. Tamam Ruby'cim gel bakayım. Bir ekin. Kır bakayım bu kapıyı. E bu değilse hangi kapı? Başka kapı yok ki. Allah Allah. Ha şurada var herhalde. Tamam, bundan herhalde. Aynen buymuş. Ee, ne yapalım? Şimdi bunlardan hangisini seçeceğiz tabii ben bilmiyorum. Bakayım hemen. Aa, kibarca çalalım ya. Biz mütevaziliğimizi konuşamadım, bozmayalım.
Oh, Nimbisk.
Canlarım.
Ah. So. Oh.
Ama bak susturmanız gerekiyor bu müziği.
Room.
Bakın susturun lütfen.
Free but.
Lütfen bu e, müziği susturun. Nasıl yapacağız? Ha tamam, bunu yap. Herhalde böyledir.
Uni.
Aa, hala çalmaya devam ediyor. Deli kadın.
Oh.
Peki ben ne yapabilirim? Ne yapabilirim?
Chilurba Kitsuni. Zimze Pohaben.
Kapıyı kıralım hadi. Break. Ee, amacım bu değildi. Amacım bu değildi. Oraya <laughs> geçmek değildi amacım. Bu ben oraya gitme zannettim. Kapıyı kırmak zannettim. Lanet olsun. Amacım bu değildi. Neyse kıralım da. Şöyle rahatlayın siz be. Hah. Ha, aferin Ruby'cim. Aferin Ruby'cim. Tabii Ruby'cim abartmamıza da çok gerek yok da. Teşekkür ederim. Artık evime geçebilir miyim? Lütfen. Ee, benim evim bura değil yalnız. Benim evim şurası. Değil mi bura? <laughs> Evime gidemiyorum. Nasıl gideceğim evime?
Ne alaka? Tamam ya, bitir şunu. Öf. Ha, tamam, bu etkinlik başlatıyormuş, pardon. Evime, evime. Hadi hadi hadi. Neredesin? Ha, tamam ya, süper. Bir güzel bir uyku çekelim. Saat bir oldu ya. Gerçekten. Hani yani dokuzda işimiz var. O sıkıntı. Olmasa tamam. Uyanınca alayım gel. Evet arkadaşlar, an itibariyle Ruby uyanmış durumda. Evet, hemen işemeye gidiyor kendisi. Ama uykusunu ne yazık ki tamamlamadı. İhtiyaçlarımızı tamamlar tamamlamaz uyku şeyimizi de şey ederiz. Hemen buradan open diyorum. Aa, yemeğimiz bitmiş. Bu çok kötü oldu. Yemek yapmaya vaktimiz yok. O zaman e, orada yeriz. Şöyle yapalım şimdilik. E, bunları yapabiliyor muyum? Ha tamam. Mikrodalgada şey yapabiliyorum. Tamam, o zaman bunu yiyelim. Hadi Ruby'cim, hemen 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 ısıt şunları. Hemen şunu da ısıt hemen. Evet, bu mikrodalga olayı gerçekten gerçek hayatta da çok iyi bir olay. Hani gerçekten işi çok basitleştiriyor. Ben de hep mikrodalga kullanıyorum. Ee, bir yemeği ısıttığım zaman, ısıtacağım zaman. Ama ye bunu. Ha, aferin sana. yedi, aa, yedi oldu. iki saatimiz var. iki saatimiz varsa ihtiyaçlarımız nasıl durumda? Okey durumda. Yedikten sonra uyuyabilirsin biraz. İş gelene kadar uyu. Tamam. Hemen git bayım uyu. Tamam. Kesin biz orada altımıza falan sıçacağız yani. Ben bundan eminim. Bir saat sonra başlıyormuş Ruby'nin işi. Join diyoruz ve evet. Hemen oyunculuğumuza gidiyoruz. Evet bakalım. Ne oyun oynayacağımızı inanın ki hatırlamıyorum. Evet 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 gelmiş bulunmaktayız. Hemencecik şuradan. Ee, Ruby'cim gel bakalım. Ruby niye utanıyorsun? Ne alaka ki? Utanma ya. Saçma saçma şey yapma. Bu arada Ruby gerçekten de çok güzel kadın. Hani bunu kabul edin. Ruby efsane, enfes ötesi. Gerçekten çok iyi. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, e, yemek yedim, onun için e, ne yaptığımızı da unuttum. Her neyse, sıkıntı yok. E, evet, şimdi nerede kalmıştık? En son make-up yaptırıyorduk. Hemencecik e, bu make-up'ımızı yaptıralım.
Lavar Wuniton.
Ya tamam Ruby ya. Şunu şey yapmadı, hemen şunu şey edelim. Yap şunu bay. Nasıl olacağız? Abuk subuk bir şey dönüştürme bizi, yalvarıyorum ya. Bay. Çok kötü. Berbat ötesi. Evet, yap bakayım saçında. Güzelce.
Ee, evet, sarışın olduk arkadaşlar, süper. <laughs> Herhalde bu biz çok büyük bir sıkıntı çıkarmaz diye umuyorum. Evet, hemen, e, bizim ölçümüzü ölçümüzü alıyorlar ve kıyafetimiz hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, direktöre hazırız demiyoruz. Çünkü işememiz gerekiyormuş. Ama işemeden önce de ben diyorum ki şuradan bir acting çalışalım. Sonra da gidip hemen işeyelim.
Shababa. Latita.
Evet, hemencecik çalış bakayım.
Flimfa. Gafanaba.
Ama işemen e, öncelik Ruby'cim. Heh. Hadi işe bakayım Ruby. Ruby, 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 Ruby. Evet, Ruby'cim işiyor. İşiyor ki.
Crazo.
Hemen direktörümüze. Bu muydu direktörümüz? Yok, bu değil bu. Tamam, burada oturuyor zaten. Başkanım, başkanım. Sana bir tanışalım. Sana bir tanışalım. Ki biz hazırız. Hazırız, hazırız.
Sor. Daba.
Evet, hemen şuradan hazırız. Ee, ready dememiz gerekiyor. Tamam, ready. De bakayım Ruby'cim. Ama Ruby'cim sen çok gerginsin. Evet, sahnemiz hazır arkadaşlar. Buradan safe turn well yapıyoruz. Evet Ruby'cim, gerilmek yok. Bak, sakin oluyorsun. Streslisin ama e, günlük hayatını, günlük yaşantını bu duruma yansıtmaman gerekiyor. Evet, hemencecik şuradan. <clears throat> Hazırız. Ve başladı. Evet, buraya doğru sürüyoruz. Evet, dalgalara dikkat edelim. Evet. Bitti. Şimdi buraya gelelim. Safe mop yapalım. Şimdi temizlikçi olduk. Evet, hazır.
Oh.
Evet, bugün de işimiz çok zor. Bu gemiyi temizlemek çok zor. Şimdi de bunu yapalım.
Niba. Wait, wait.
Yap bakayım.
Yibs. Brody.
Evet, şu anda tanıtımımızı yapıyoruz.
Day.
Bitti mi? Ama kötü bitirdik. Neyse, şurada beleş yemek var. Ee, onu yiyeceğiz tabii ki de şu an. Ye beleş yemeğini. Hemen ye. Heh, tamam. Ee, altı yüz on sekiz aldık. Çok da iyi değil. Go on home diyelim. Go home. Evet. Go home diyelim. Hemencecik. Bu çok beğenmedim bu performansı. Burada burada da güneş açmış. Neyse. Gel bakalım Ruby. Ruby biraz uyu ya. Hani çok uykun var. Hava da çok sıcak. Ne zaman doğuracağız? Ne zaman olduğu belli değil. Herhalde yarın doğuracağız. Anladığım kadarıyla. Ancak, e, bir iş seçelim. <clears throat> Biraz Ruby uyusun da. Hani şöyle şuraya kadar dolsun. Yetmiyor çünkü bize.
Ee, ne ki senin kariyerin? Kalbinin sesini dinle ya. Çok da önemli değil hani yani. Aa, doğuruyoruz. Doğuruyoruz. Hemen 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 hemen. Bir, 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 bir tane beşik alacağız. Hemen şuradan şuradan şöyle. Hemen bir beşik alalım. Nerede beşiğimiz? Burada var da ben onu istemiyorum. Heh, bunu istiyorum. Tamam. Hemen beşiğimizi aldık. Dur, beşiğimizi buraya koyalım. One minute. Ya şu abuk subuk kıyafet parçası mı neyse o artık. Onu lütfen oradan alabilir miyiz? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet. Aa, gidip kötü bir eşya aldım. Neyse, heyecanlandım. Heyecanlandım. Have baby diyelim. Evet evet evet. Arkadaşlar tutacak mı çok merak ediyorum. Şu an görmeyeceğiz tabi de. <clears throat> E, büyüteceğim hemen tabi. Bu aşamada çünkü anlaşılmıyor hani ne oldu. Aa, erkek oldu. Erkek oldu. Adını ne koyalım? Adını ne koyalım? Ne koyalım biliyor musun? Jonathan olsun mu? Jonathan olsun hadi. Oy yerim ben seni. Ben seni ee, Ruby'cim, adı zamanın geldi, farkında mısın? <laughs> Neyse tamam, teşekkür ederim. <laughs> Bakayım senin gözlerini aç bir bebiş. Aç. Kırmızı mı ne senin gözün?
Abenor.
Ruby. Ruby o sırada işe de sonra büyütelim. Bakayım ben de sana. Çok tatlı ya. Yerim ben onu. Yerim ben onu. Şöyle hemen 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 şey yapalım. Fotoğrafını çekelim. Flip. Hemen şöyle hemen. Oş yerim ben seni. Yerim, kesin bize benzemedim bu arada ya. İnşallah benzemişsindir. Bakalım kime çektin. Kim bilir. Kim bilir. Ah ah kim bilir. Neyse hemen büyütürüz zaten. Niye hicap yapamıyorum? Birazdan mı yapabileceğim? Tam şimdi yapabiliyorum. Ruby elini yıkama. <laughs> Evet, çok heyecanlıyız. Evet. Ee, saçı tutmuş. Saçı tutmuş. Can büyüsene. <laughs> Gözün tuttu mu? Ee, bunu rastgele seçmek zorundayız. Ee, bu çıktı. Tamam. Gözün tuttu mu? Lanet olsun. Oh. <laughs> Saçı tuttu, gözü tutmadı ya. Ben gözümü kırmızı yaptım değil mi? Bundan eminiz. Bakayım, yine de emin olalım. Aynen ya, benim gözüm kırmızı işte gördüğünüz gibi. Lanet olsun ya. <clears throat> Affedersiniz. Of. Ama seni çok yerim ben ya. Gözün tutmamış ama yerim seni ya. Dur sana bir aynada bakalım hadi. Hadi aynada bakalım. Nerede ayna? Ayna nerede? E sen de buraya gidemiyorsun, onu ne yapacağız? Ha tam direkt zaten e, oradan şey açılıyormuş. Bu çok iyi olmuş bu arada. Aha, şu an moralim düştü. Ama zaten ilk bebekte tutmasını beklemiyordum. Bu arada hoş şey oldu. Bebek oldu. Tatlış yani. Şöyle şuna böyle saçlar seçelim. Çok tatlı. Şöyle görüyorsunuz. Oş yerim ben onu. Şöyle. Bak bu neler neler var. Neler neler var. Neyse sen, sen varisimiz değilsin. Seni giydirmemize hiç gerek yok. Sana sadece bakacağız, sonra yollayacağız. Bu kadar basit.
<clears throat> Ya da seni para kazanmak için de kullanabilirim. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bir dahaki bölüm e, onlar belli olacak arkadaşlar. Bir dahaki bölümü izlemeyi unutmayın. Evet, bu bölümü de burada bitireyim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşmek üzere. İyi Sims haftalar.